Şimdi evet, e, maalesef e, son bir yıldır özellikle akaryakıtta ciddi zam var. Yani yedi nokta elliye sattığımız bir mazot şu anda yirmi iki yirmi üç liraya kadar dayandı. Üç misli. E, tabii ki bunu Rusya-Ukrayna savaşı da çok tetikledi. Aslında Brent fiyatı altmış dolarlardaydı savaş başlamadan önce. yüz sekiz dolara kadar çıktı. Hatta yüz otuz yüz kırk dolara çıktı. E, şu anda e, bir indirim söz konusu gibiydi bu hafta ama olmadı. Çünkü yüz dolara düşmüştü Brent. Arkasından tekrar yüz sekiz dolar yaptı. Dolayısıyla tekrar e, düşüş engellendi. Düşüş durdu daha doğrusu. E, tabii enerji fiyatlarının yükselmesi ciddi anlamda problem. Özellikle ülkemizin bir enerji ithal eden bir ülke olduğumuz için bu bize enflasyon olarak geri geliyor, yansıyor. Zaten enflasyonu son zamanlarda tetikleyen kurun dışında en önemli şey enerji fiyatlarının artması. Malum işte doğalgaz fiyatları arttı. Malum dediğim gibi mazotun, benzinin fiyatı arttı. Bunlar navlun bedellerini etkiliyor ve navlun bedelleri de fiyatları etkiliyor ve ciddi anlamda enflasyon olarak geri dönüyor bize. E, fiyatlar geri gelir mi? Brent'in geri gelmesi lazım öncelikle. E, bunun için de bir Rusya-Ukrayna savaşının nereye doğru gideceği önemli. E, tam tersine daha ilerleyeceği söyleniyor. İşte Moldova'ya sıçrayacağı, işte Polonya'yla e, Macaristan'a mı yanlış hatırlamıyorsam doğalgazı kesti Rusya. Bu da ayrı bir sıkıntı yaratacak. Yani ben kısa vadede e, Brent fiyatlarının geri geleceğine inanmıyorum. Tam tersine yükselebilir de. Çünkü e, oradaki gerilim durduramıyorlar. E, gerilim dursa bile Rusya'nın bu yaptığı çizgiden dolayı Avrupa'dan ve Amerika'dan ciddi anlamda önümüzdeki günlerde tekrar e, kaba tabirle dayak yemeye devam edecek. Dolayısıyla enerji fiyatları kısa vadede geri geleceğine inanmıyorum. E, ülkemiz için çok önemli bir şey enerji fiyatı. Çünkü birebir birebir enflasyon etkiliyor. Direkt, direkt enflasyon etkiliyor. Bu da iyi bir sonuç vermiyor açıkçası.